Videoya hoş geldin. Başlıktan da gördüğün üzere bir şeye başlıyoruz. Peki neye başlıyor Mehmet Ali? Aslında başlamak istediğim şeye başlayacağımın duyurusunu yapacağım. Seninle ufak bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bu sohbete başlamadan önce istersen bir çayını kahveni al. Ben de çayımı kahvemi alayım. Hemen başlayalım. Kahvemiz dolduğuna göre başlayabiliriz. YouTube'a başlama amacımı tekrar sana yineleyecek olursam burada kısa filmler ve vloglar çekmek istiyorum. Şu an hali hazırda iki tane kısa film var. Onları şuraya bir yere bırakacağım. Bu bölümde kısa filmler ya da yazdığım senaryolar üzerine konuşmayacağım. Bu bölümde vlog üzerine konuşacağız. Siz de takdir edersiniz ki ilk vlogumu memleketim olan Hatay'da bu şehirde gerçekleştirmek istiyorum. Ve ilk gideceğim yer Titus Tüneli ve Beşikli Mağarası olacak. Daha sonra Vakıflı Köyü, Saint Pierre Kilisesi, Saint Simon Manastırı, Harbiye, Batı Yaz Yaylası, Höyük, Döver, Yeşilyazı ve adı Cehennem Kayıkçısı olan yerlere gideceğiz. İlk hedefim önce ülkemizden başlayarak ve tüm dünyaya açılarak dünya turuna çıkmak. Evet, birçok vlogger var ve zaten buralara gidilmiştir. Ancak dünyada halen keşfedilmesi gereken yerler ve farklı bir bakış açısıyla görülmesi gereken yerlerin olduğuna inanıyorum. Beni buraya kadar izlediysen sana teşekkür ederim. Çıktığım bu yolda hem daha kaliteli şeyler üretmek hem de kendimi geliştirmek için kanalıma abone olup lütfen videoyu beğenir misin? Bu videoyu size başlıyoruz demek için çektim. Umarım ki bir başka başlıyoruz videosu dünya turu olur.